Hande Arıkan'la birlikteyiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gestalt koçu diyeceğim ama şimdi Gestalt koçu ne onu anlatmak da zor olacak. Onu bir sonraki videolarda izleyicilerimiz takip edebilirler.
Evet, takip edebilirler. Gestalt esas benim ekolüm ama tabii ki üstüne başka şeyler de eklemeye çalışıyorum. Özellikle Jung çok seviyorum. Bunun yanı sıra tabii ki öğrenmenin sonu yok. Tabii işletim sistemim Gestalt, o doğru.
Yaşayarak da öğrendiklerini eklemiş oluyorsun.
Tabii ki zaten Gestalt'ta yaşayarak öğrenmeye inanır, deneyime inanır. Bir şey hakkında konuşmaktan çok bir şeyi yaşamak ve yaşayarak öğrenmek, deneyimlemek esastır. Mesela ben muzun tadını anlatabilirim saatlerce ama aslında tek yapman gereken o muzu yemektir.
Dolu dolu yaşamak ne demek? Yani her canım istediğinde canımın istediği şeyi yapabilirim gibi mi dolu dolu yaşamak? Yani önce o bana ilk aklıma o geldi.
Bir yazar vardı, şu an adını hatırlayamıyorum. Yaşamın amacı nedir sorusuna çok güzel bir cevap vermiş. Yaşamın amacı yaşamaktır demiş. Yaşamak demek de farkında olmak demektir demiş. Dolayısıyla dolu dolu yaşamak dediğimiz zaman hani her anımızın farkında olarak, mesela ben o muzu yiyorum ama muzu işte bir şey izlerken yiyip de onu mideme gönderiyorsam ben o muzun ne tadını aldım ne muzu yediğimi anladım. Ondan sonra dolayısıyla hani yaşamdan gerçekten tad alarak yaşamak, işte kendi ihtiyaçlarıma duyarlı olmak, bir yaşam coşkusunu hissediyor olmak, bunların hepsi buna dahil oluyor ve aslında kendimi bastırmamak, en önemlisi de o. Birçok yönümü kabul etmek, çok dar bir böyle spektrumda gidip gelmeden hayatı her yönüyle geniş geniş, kendimi kısıtlamadan, kendimi bastırmadan, ama tabii ki etik değerlerden söz etmiyorum burada.
Hayatın tadını çıkarmak.
Ama ben öyle bir insan değilim, bunu yapamam falan demeden kendimizi dolu dolu yaşamak.
Hayatın tadını çıkartamıyor muyuz şimdi? Ben öyle anladım buradan.
Çıkartıyoruzdur herhalde, <laughs> bilmem.
Hayatın tadını neden çıkartamıyoruz peki? Yani evet. Dış faktörler mi bize etkili, biz kendimiz mi bunu yaratıyoruz? Onu nasıl ayırt ediyoruz?
Evet, aslında şimdi ben onu çok güzel açıklayabilirim. Ya bunu aslında çok değişik şekillerde açıklayabiliriz. İşte çocukluktan başlayabiliriz. Çocukken öyle olduk, böyle olduk diyebiliriz. İşte sülalemizin hikayesine gidebiliriz. Ondan sonra kültüre, çevreye gidebiliriz ama aslında ben 4 maddede özetlemek istiyorum bunu. Birincisi benim kimlik algım. Mesela ben diyebilirim ki ben çok güler yüzlü ve mutlu bir insanım.
Kesinlikle diyebilirsin, evet. <laughs>
Ve kendimi böyle tanımlayabilirim. Yani buna derim ki bu benim kimliğim. Ben hep güler yüzlü ve mutluyum. Ama tabii ki bir insan hep güler yüzlü ve hep mutlu olamaz. Bu gerçek bir şey değil. Ama ben kendimi böyle tanımlayıp buna çok fazla yapışırsam, gülmek istemediğim zamanlarda ya da mutsuz olduğum zamanlarda da bunu bastırabilirim.
Ve aslında bir üzüntüyü bastırabilirim mesela ve bunu aslında dışa vurmak bazen de iyileştirici bir şey. Çünkü ben üzgün olduğum zaman ne oluyor? Biri geliyor, Hande niye üzüldün diyor. İşte beni teselli ediyor, bir şey yapıyor ya da o üzüntü bana bir şey anlatıyor. Hayatta bir şeyden memnun olmadığımı anlatıyor. Bir şeyleri değiştirmem gerektiğini anlatıyor. Ama ben hayır, ben hep mutlu bir insanım falan dediğim zaman bunlara körleşmiş oluyorum. O ihtiyacımı fark etmiyorum. Hem kendime o destek mekanizmasını çekemiyorum. Dolayısıyla benim kimlik algım aslında beni engellemeye başlıyor. Bu tabii ben çok dürüst bir insanımdan tutun da hani kendimiz için söyleyebileceğimiz her şey bu kimlik algısının içinde. Ben şöyle bir insanım ve bunun dışında bir insan olamam dediğim anda aslında kimlik algıma hapsolmuş oluyorum.
Biz hayatın tadını çıkartacaksak aslında buradan öyle anlıyorum. Üzüntü de dahil bütün duyguları doya doya yaşamamız gerekiyor.
Tabii ki yani hepsi insani, insani olan bir şey hepimizde var. Bende de var demek ki. Yokmuş gibi yaptığım zaman hani bu kol da bende var, bu kol yokmuş gibi yapmış oluyorum. Yani kolsuz bir insan gibi oluyorum. Niye? Çünkü ben bu kolla yüzleşmeyi sevmiyorum gibi oluyor. Ne bileyim belki bizim içimizde kötülük de var. Kötü diye etiketlediğimiz bazı şeyleri hayır ben böyle dediğim değilim dediğimiz anda onu bastırmış oluyoruz. Ve o bastırdığımız şey aslında bizi ele geçiriyor uzun vadede. Bunu da başka bir videoda anlatırım.
Algısı bizim oluşturduğumuz yargılardan ibaret aslında bir yerde.
Evet, kimlik algısı tamamen zihinsel bir şeydir. Yani bir ressamın bir portre çizmesi gibi benim kendim için çizdiğim bir tablodur aslında. Ve o tabloya ben ne kadar sıkı sıkıya bağlı olursam o tabloya o kadar kilitlenirim. Onun dışına çıkamam. Onun dışına çıkamadığım için de aslında o dışarıdaki seçenekleri yaşayamam, ihtiyaç duyuyor olsam da. Birincisi bu. İkincisi dünya görüşüm. En kolaylardan başladım ben şu anda. Dünya görüşüme de şöyle bir örnek verebilirim. Aslında kendimden bir örnek verebilirim.
Çok seviniriz biz buna.
Ben feminist olduğum için mühendis oldum. Çünkü büyürken falan işte hep böyle kadın kızlar matematikten anlamaz, erkekler anlar. Böyle birçok yargıyla büyüdüm.
Şaşırdım çünkü sen çok modern sayılabilecek bir kentte büyüdün aslında.
Evet, öyle büyüdüm ama işte bulunduğumuz çevre, aile, her şey etkiliyor.
Bunun yapısı belki.
O da var, benim mizaçım da var büyük ihtimalle. Evet. Yani kişiyi, çevre, kişi hepsi birleşince kendine özgü bir şey oluşuyor. Buna da gestalt diyoruz zaten. Ben o dünya görüşüm çerçevesinde şöyle bir şeye bürünmüştüm. İşte kadınlar da mühendis olabilir, ben de makine mühendisi olabilirim, elektronik mühendisi olabilirim falan gibi.
Sonlara doğru baktım ki gerçekten de ilgi duymuyorum aslında ben bunlara. Bir çark ettim, işletme mühendisliğine kaydım falan. Ama sonuçta yine de orada biraz potansiyelimden uzaklaşmış oldum. Yani tabii ki bu da benim yolumdu. Bana birçok şey kattı, ona bir şey demiyorum.
Girebilir miyim? Aslında ben tam tersi senin matematiksel konulara çok yatkın olduğunu da düşünüyorum. Yani bu konuda da yeteneğin var. Evet.
Öyle mi? Teşekkür ediyorum.
Evet, çok uzak kalmamış. Aslında hayatın kendi de matematiksel yanlarını düşünecek olursak bu alanda da yetenekli insan birden fazla yeteneği de tabii bu Freud'un lafı mıydı ben de bilmiyorum. Sizin alanınıza da müdahale etmiş gibi olmayayım. Bir köpek de hem bit hem pire olabilir diyordu.
Aa, <laughs> evet doğru.
Evet. <laughs> Yani hem matematiğe yatkın hem bu konuda yetenekli olman beni şaşırtmadı.
Ben o taraftaki potansiyelimin üstüne gitmiş oldum ama bir taraftaki potansiyelimi de baskılamış oldum. Hatta yıllar sonra da bunun tam tersini yaşadım. Çünkü genelde böyle olur. Bastırdığımız bir taraf artık çıkmaya çalıştığında bu sefer çok kibirli şekilde çıkar. Biliyorsunuz terör de böyle, toplumda da böyle oluyor.
Aa,
Bastırılan bir kesim bir anda yer bulduğu zaman çok yüksek sesli bir şekilde ortaya çıkabiliyor.
evet.
Yıllar sonra benim kendimi yakın hissettiğim, çok sevdiğim bir arkadaşım bana sen çok maskülen bir iş yapıyorsun dediğinde bu sefer ben o mühendis tarafımı tamamen reddetmiştim mesela. O zamanki görüşümde işte hayır, işte bir kadın bunları yapmamalı falan gibiydi. Dolayısıyla neyse ki bunların <laughs> üstünde de çalışmış oldum. Ama bir dünya görüşüne körü körüne saplanırsak, bu solculuk olabilir, politik bir görüş olabilir, dini bir görüş olabilir, her şey olabilir. Bir dünya görüşüne işte körü körüne saplandığımız zaman bir ihtiyacımızı fark etmeyebiliriz ve kendimizde olan bir şeyi fark etmeyebiliriz. Bu da yine dolu dolu yaşamamızı engelleyen bir şey. 3 numara, şimdi ilk ikisi biraz daha şeydi, daha seanslarda çalışması kolay, tespit etmesi biraz daha kolay şeylerdi. 3. numara travmalar aslında. Birçok kişi aslında travma yaşıyor ve travma yaşadığını bile bilmiyor. Yani çoğu kişiye sorsanız çok iyi bir çocukluk geçirdiğini söyler. Şöyle bir şey okumuştum. 20 yaşına gelmiş ve travma yaşamamış bir insan yok aslında.
Ben de ilk duyunca çok şaşırdım. Bir de şimdi bu dünyada farkındalığın artmasıyla birlikte konu çok dikkat çekti. Popüler oldu diyebilirim. Şimdi popüler oldu da doğru kelime mi bilmiyorum. Şimdi her şey travma oldu. Travma. Ben travmatik biriyim. Travma yaşadım. Madem 20 yaşına gelene kadar hani çok travma yaşıyoruz. O zaman bu çok doğal. Evet, ilgilenmemiz gereken ama çok doğal bir şey değil mi? Çok ekstrem bir şeymiş gibi. Sanki kendi sorumluluğumuzdan bağımsız.
O kadar doğal bir şey ki, çok doğal bir şey. Bazı veliler görüyor, ya çocuğumun bir şeyi bastırılmasın, bilinçaltına gitmesin falan gibi böyle çok çabalıyorlar ama bilinçaltı diye bir şey var. Yani illaki oraya bir şeyler <laughs> gidecek.
Bilinçaltını ortadan kaldırmak mümkün, bilinç dışı deniyor aslında şu anda. Bilinç dışını ortadan kaldırmak mümkün değil.
Yani bir anne çocuğunun bilinçaltına müdahale edemiyor, doğru mu anladım?
Yani o oluşuyor, illaki bir şeyler bilincimizin dışında kalıyor. Travma dediğimiz şey de şöyle bir şeye sebep oluyor. Çok beni üzen çok acı bir olay yaşadım diyelim ki. Ya da yüzleşmek istemediğim, kendimi orada beğenmediğim bir olay yaşadım ve bu hani çok travma konusunu ayrı bir videoda anlatırız uzun uzun.
Evet, onu diyecektim. Bu travma konusu bence videolarca bitmez.
Evet, videolarca bitmez, bir de onu biraz terapistlere de bırakmak istiyorum. Çünkü travmaya ben girmiyorum koç olarak. Öyle bir şey gördüğüm zaman, ciddi bir travma gördüğüm zaman terapiste yönlendiriyorum. Ama şunu demeye çalışıyorum. Sonuçta bir travma yaşamış bir kimlik varsa bir yerlerde, o travma yaşamış olan tarafımı ben biraz bastırabiliyorum. Çünkü orası çok acılı bir yer. Yani benim vücudumda bir yara var. Bir yaram var benim ve ben o yarayı herkeslerden saklıyorum. Çünkü o yaraya dokunulsun istemiyorum. Ve aslında orası da benim bastırdığım bir yer ve belki de bastırdığımın farkında bile olmadığım bir yer. Dolayısıyla bir yandan da kendimi yaşamakta zorlandığım bir yer.
İçgüdüsel olarak aslında.
Evet, içgüdüsel olarak.
Elimiz yandığında ateşten çekmemiz gibi.
Aynen, ve bir daha hiç ateşe yaklaşmıyorum. Belki işte mangal da yapamıyorum. <laughs> Kampta da ısınamıyorum gibi ateşten uzak durduğum için.
Evet, çok keyifli örneklere bir tane.
Bu travmanın da böyle bir tarafı var. Dolayısıyla o travmatik kimliğimi, o travma yaşadığım tarafımı da kendime entegre etmediğim zaman, onu farkında olmadığım zaman en azından yine dolu dolu yaşamamı önlüyor.
4 numara.
Evet, 4 numara. 4 numara en zoru bence.
Oo.
Benim bir ihtiyacım var ama ben ihtiyacım olduğunu bile bilmiyorum çünkü hayatta hiç öyle bir şeyle karşılaşmamışım.
Hiç karşılaşmadığımız bir şeye ihtiyaç duyabiliyor muyuz ki?
Tabii ki duyuyoruz. Mesela şefkat. Ben şefkat dedim ama mesela işte savaşlarda doğan kişiler var ya da çok dışarıdan çok iyi görünen ama kendi içinde onu biz bilemeyiz. Dışarıdan bakarak bilemeyiz bir insanın hiç karşılanmamış bir ihtiyacı olup olmadığını. Ama mesela şefkat örneğinden devam edersen ailesinden hiç şefkat görmemiş biri o şefkate ihtiyaç duyar ama onun nasıl bir şey olduğunu bile bilmiyor.
O şiddette bir ihtiyaç aslında. Ama başka bir yerde bunu bir başka arkadaşında, filmde, hayatın içinde başka alanlarda gözlemleme şansı yok mu empatik olarak?
Yani bu şunun gibi bir şey tabii ki var. Ama mesela ben işte kedi gördük mü bu kedi deriz, tanırız.
Evet.
Ama şimdi hiç bilmediğimiz bir canlı gördüğümüz zaman ona isim veremeyiz. Ya bu nasıl bir şey acaba falan deriz ve onu bizim çok fazla görmemiz, artık tanımak için çok fazla haşır neşir olmamız falan gerekir.
Evet.
Onu kendi içimizde bulmamız gerekir ve ona sahip olmadığımızı da bilmeyiz. Yani
Biliyor olsak bu acı veriyor olmazdı.
evet, yani bir acılar çekiyorum ama niye çekiyorum onu da bilmiyorum gibi.
Bu da oldukça zorlu bir kısım. Yani bu 4 maddeden ilk 2 maddeyi danışanlarla ben çalışabiliyorum çok rahat bir şekilde. Travma dediğim gibi terapiste yönlendiriyorum. Dördüncü maddeyi de bazen çalışıyoruz, bazen yine arkasında bir travma ve büyük bir şey varsa yine terapistlere yönlendiriyorum. Sonuçta her zaman çalışırken danışan şimdi ve burada şu anda onu nasıl yaşıyor? Hep buna odaklanıyoruz. Bu odaklandığımız şeyi de hayatının diğer yerlerinde hayata geçirmesinin pratiğini yapmış oluyoruz aslında. Bunları biraz biraz çözdükçe kendimizi daha daha dolu dolu yaşamaya yaklaşabiliyoruz diyeyim.
Şu anda bu yayını dolu dolu yaşadığımı hissettim. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. <laughs> Eğer videodan siz de hoşlandıysanız kanalıma abone olabilirsiniz ve like yapıp yorumlara da ne tür konularda video yapmamı istediğinizi belirtirseniz eğer, ben de o konularda daha fazla video yapıp size konuları iletmeye çalışabilirim.